Yılbaşı denince akla gelen bir başka figürün baskısını alıyorum bugün. Yine çok parçalı olan bu model daha önce baskısını aldığım kedi, köpek ve ördek gibi hayvanların örgü desenine sahip. Tahminler kafanızda oluştuysa açıklıyorum. Küçük bir kardan adam figürü yapıyorum. Kendisinin 4 farklı renkte parçaları var. Bunlar kırmızıyla atkı ve beresi, beyazla kafa ve gövdesi, siyahla gözleri ve gömlek düğmeleri, son olarak da turuncuyla havuç görünümlü burnu. Hızlıca baskıları tamamladıktan sonra tabii ki sıra geliyor birleştirmeye. Önce atkı ve gövdeden başladım. Onlar rahatça oturunca gömlek düğmesi olan parçaları yerlerini biraz sıcaklık yardımıyla genişletip oturtuyorum. Ve sonra yine aynı yöntemle burnunu ve gözlerini yüzüne yerleştirip tüm parçayı da gövdeyle birleştiriyorum. Ardından da ara parçayı yerine oturtup beresini de yerleştirince figür tamamlanmış oluyor. Biraz küçük ölçekte bir figür olduğu için birleştirmesi az da olsa zorladı ama sonucu gayet sevimli oldu. Peki sizce yılbaşına doğru giderken aldığım baskılardan şu ana kadar en iyisi hangisi oldu? Yorumlarınızı mutlaka belirtin. Ayrıca bu model ve daha fazlasına profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Gelecek baskıları ve videolarımı da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.